Windows 11'de kamera ayarlarıyla kameraları yönetme. Kamera ayarları sayfası aygıtınıza bağlı kameraları yönetmenize yardımcı olur. Görev çubuğundan arama yaparak kameraları yönet öğesini açın. Bağlı kameralar kısmında aygıtınıza bağlı kameraların listesi görüntülenir. Bağlı kameralar listesinden bir kamera seçin. Windows kamerayı başlatır ve çeşitli ayarları yapma denetimlerinin yanı sıra bir ön izleme ekranı görüntüler. Temel ayarlar kısmında denetimleri kullanın ve görüntüyü ayarlayın. Değişiklikler ön izleme ekranında gösterilir ve ilgili kamera için yeni varsayılan ayarlar olarak kaydedilir. Not: Bazı kamera üreticileri kamerada ek yapılandırmalar yapmanızı sağlayan bir uygulama sunar. Bu kameralar için ilgili ayarlar altında üretici uygulamasını açma seçeneği görüntülenir. Yönetici erişimine sahipseniz, aygıtı kullanan herkes için kamerayı devre dışı bırakabilir ve etkinleştirebilirsiniz. Bağlı kameralar seçeneğinden devre dışı bırakmak istediğiniz kamerayı seçin. Devre dışı bırak seçimini yapın. Not: Bazı aygıtlarda bir kamerayı devre dışı bırakmak, bilgisayarınızda birden fazla kamerayı devre dışı bırakır. Bu durumda devre dışı bırak seçimi yapıldıktan sonra Windows bir uyarı iletisi görüntüler. Bazı kameralarda kamerayı devre dışı bırakmak için aygıtınızı yeniden başlatmanız gerekebilir. Bir kamerayı etkinleştirmek için devre dışı bırakılmış kameralar seçeneğinden ilgili kamerayı seçin. Devre dışı bırakılmış kameralar seçeneğinden etkinleştirmek istediğiniz kamerayı seçin. Etkinleştiri seçin. Kamera artık etkindir. HP Support YouTube kanalında daha fazla yararlı videolar bulabilirsiniz.